Merhaba arkadaşlar, Blockade serisinin beşinci bölümüyle karşınızdayız. Ee, direkt olduğumuz yerden videoyu başlattık hiç mola vermeden. beşinci bölüme girdik. Mal mal kullandım şimdi bozukayı, bombayı. Şimdi böyle sap gibi ortada kaldım.
Sap gibi dondu kolum.
beşinci bölüm oldu herhalde. Ne kadar ilerledik la? Çok az.
Kırmızı tank.
Geri zekalının tam önünde ateş etmiyor. Ateş etse gebertecek, o kadar canını götürdüm adamın.
İnmiş.
Tam poposundan vurdum lan.
Po.
Tam popodan ha.
<laughs> Ben de zaten.
Ben de bu yetenek oldu. Şey. Bir de siki... Neyse. Evet arkadaşlar, dediğim devam ediyoruz. O yüzden on beş dokuz skorumuz. Şu kesicileri, çükünüzü keserim ha adam olun. Şunu al lan, taramalıyla gidiyor. Gücüm, skinim güzelmiş aga, benimki güzel. Oha, biri buradan gebertti. Geber. Oha, beş canım kaldı, kaç. Öleceğim ya. Böyle bir şey mi olur ya?
Bakın. Aynen. Ben
Böyle bir şey mi olur?
okuyan Moskalo.
Vuracağım. Ağzının ortasına. Kafa havaya atayım gitsin ya. Bir yere düştü. Orada bir mavi tank var. Tam yanına düştü. Mavi mi bilmiyorum da gel. Evet mavi. Yo, hiçbir şeymiş. Ölecektim belliydi. yüzde beş canım kalmış. Ben savaşa gidiyorum. Böyle bir aptallık mı olur? Yani affedin beni. Şuraya direkt man.
Hayır abi kolu bulayım. Bu, bu az benim değerli yerim.
Tamam işte, değerli yerini korumak amacıyla böyle bir şey yaptık. Kırmızıların olduğu belli olsun. Değil mi? Everiler. Gamer geliyor lan. Facebook Gamer'ı geliyor.
Bazak girmesin iyi olur. Bazak girsin ne olur.
I am a Facebook Gamer. Gel, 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 gel. Buldum seni. Buldum seni mavi gibi. Buldum seni. Oraya vurmayacağım. Oraya vuracağım. Bir de bana bakıyor ya. Bir de bana bakıyor.
Tam götünden
Ya abi kontrol edemiyorum mouse. Pislik mouse. Geber.
geri.
Lanet olasıca mouse. Şuraya bir bomba göndereyim mi?
Gönder.
Gönderen mi?
Gönder.
Gönderen mi?
Gelme!
Gönderdim.
Tam, tam kırmızı tankın yanına gitti.
Oha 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 oha!
Doldu doldu doldu.
Ayı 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 deve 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 de, deve. Lan mouse birdenbire kayıyor. Kaymıyor kaymıyor sonra kayıyor. Karı kısa mı kayıyor ya? Dur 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 dur. Burada mavi var. Gebertti. Beni de bıraksanız. Oha.
Oba.
Ya abi önüme geçme. Geber.
Hele şükür.
Güzel güzel. Lan ben vuruyorum ama sen öldürmedin diye gözüküyor. Ne kadar acımasız bir iş.
Tam dibimize girdi.
Skorumuz on sekiz adam öldürmüşüz, on bir adam on bir kez ölmüşüz. Neyse bugün kısa mı olsun?
Ee, evet. Oynayak biz yani.
Çünkü şarjım bitiyor za.
Hadi. Hadi size.
Bekle, kapatma kapatma kapatma.
Abone olmayı unutmayın.
Birazdan. Hayır kapatırsam döverim ha. beş dakika olsun kapatacağız. Bu sefer kısa olsun arkadaşlar. Affedin. Kapatış sahnesini yapacağız. İlk önce şuraya bir bomba atalım da. G. Şimdi hemen şöyle etrafımıza biraz blok koy. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Şimdi Furkan'ın müthiş bir gösterimine şahit olacaksınız. Lütfen abone olmayı unutmayın. Ve Daigo Online serisini e, takip edin.
Hadi ben yapayım.
Yanılmışsınız serisini takip edin. Tamam, bekle, bu şerifsini vereceğim. Abone olmayı unutmayın ve Serkan'ın basışıyla bas. Pat. Ne kadar güzel oldu. Abone olmayı unutmayın. İlerleyen bölümlerde görüşmek üzere. Bir bir kapatabilirsin.